Hanımlar, kanalıma hoş geldiniz. Size boyun egzersizlerinin 3. serisini gösteriyorum. İlk iki tanesini yapmıştım, yayınlamıştım. İnşallah yapmışsınızdır. Bugün 3. bölümü yapacağım. Ben bu egzersizleri 10 yıldır yüz yogası yapıyorum. Yüz yogasından önce muhakkak şu dik bir duruş önemli. Boynumuzu uzatıyoruz. Arkadaki hörgücümüzü düzeltiyoruz ve sırtımızı daha dik bir duruş haline getiriyoruz. Yüz yogasında daha çok ilk önce duruşa daha çok önem veriyoruz. Çünkü yüzümüz eğer şöyle kambur durursak şuradan yanaklarımız, buradaki kaslar aşağı doğru sarkıyor. Platizma sarkıyor. O yüzden duruşa daha çok önemli. Önce duruşumuzu düzeltelim. Ben sonra size yüz yogasından ipuçları vermeye başlayacağım. Hadi bakalım, şimdi rahat bir oturuşa geçelim şöyle. Sırtımızı dik tutalım. Arkaya atalım hatta omuzları ve şöyle kollarımızı açalım. Şöyle yavaş yavaş öne doğru omuzlarımızı çevirelim. 2, 3, 4, 5. Ben bunları aldığım eğitimlerden öğrendiğim şeyleri size aktarıyorum. Hep ücretli katıldım ben eğitimlere. Yüz yogasına, dik duruş egzersizlerine. Boyun kaslarını güçlendirmek çok önemli arkadaşlar. Bunu muhakkak yapınız. Evet, 5 oldu. Şimdi elimizi kelepçe yapalım ve kamburumuzu şöyle öne doğru uzatalım. Şöyle. Boynumuzu da çenemizi göğsümüze değdirmeye çalışalım. 1, 2, 3. Karnımızı daha da içeri çekelim. Sırtımız daha çok kamburlaşsın. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ve şöyle dikleşelim ama boynunuzu kaldırmayın. Şimdi elinizi bozmadan şöyle dik durun. Sadece boynunuz kalsın. Ve şöyle nefes alın verin. Önce bir tutalım boynumuzu. Şu çıkıntıya koyun elinizi. Sayalım ona kadar. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ve şimdi çıkıntıyı biraz şöyle boynumuzu, arka boyun kaslarımızı uzatalım. Şöyle biraz çıkıntıyı öne doğru uzatalım yavaşça şöyle. Hafif bir şekilde boynumuzun arkasını uzatalım. Bekleyelim biraz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Elimizi yavaşça kaldıralım ve boynumuzu yavaş yavaş yukarı kaldıralım. 7 kere. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Şu boyun arkasında 7 tane omurumuz var. Onları 7 kere de yavaş yavaş uzatalım. Şimdi 7 omur aşağı inelim. 7 kere sayıp aşağı ineceğiz. 7 kere sayıp yukarı doğru kalkacağız. Yani omuru, boynumuzu omur omur indirelim aşağı doğru. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Tam 7'de geldi. Bakın çenem göğsüme dayanıyor. Şimdi 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Gene yapalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Bir daha yapalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. İki kere daha yapalım bence. Bayağı arka boyun kaslarımız uzuyor. Zaten arka boyun kasları kısalınca kamburluk da oluyor o zaman. İşte o hörgüç ondan oluyor, arka boyun kaslarının kısalığından. 1, 2, 3, 4. Bakın yavaş yavaş nasıl boynumuzun arka boyun kaslarının uzadığını hissediyorsunuz. Siz dik durun ama sadece boynunuzu aşağı indirin. Evet, şuram bayağı kasıldı. Şurası uzuyor. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Bir tur daha yapalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Biraz bekleyelim. Uzasın, uzasın, uzasın. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Evet arkadaşlar. Şimdi yavaş yavaş şöyle hayır, hayır. Hayır diyelim. Hayır, hayır, hayır. Hayır, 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 hayır. Şimdi evet, evet, evet. Evet, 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 evet. Evet, evet, evet. Evet, evet, evet. Şu boyun kaslarını yavaş yavaş rahatlatıyoruz. Evet, evet, evet. Evet, evet, evet. Şimdi çenemizi öne doğru uzatıyoruz. Sanki şu öne uzatıp sanki şurada bir top var, onu yakalamaya çalışıyoruz ve geriye çekiyoruz. Bakın. Ama duruşunuz dik olsun. Hiç bozmayın şu duruş. Bak. Şöyle uzatın çeneyi, boynunuz. Şöyle bakın, bir top var şurada. Topu yakalayın. Şöyle arkaya bastırın ve şöyle geri alın. Topu tutup sanki arkaya doğru geri çekiyorsunuz. Bakın bir şöyle topu aldım. Hop, yukarı çektim. İki. Bakın şöyle yaptığınız zaman bu arka boyun kasları uzuyor.
Şimdi gene uzat çeneni. Yakala topu boynunda. Şöyle. 3. Uzat. Benim bayağı duruşum çok kötüydü. Bunları yapa yapa bayağı düzeldi boynum. Hörgücüm de bayağı belirgindi. O da azaldı. Tam olarak geçmedi ama azaldı bayağı. Şimdi gene uzat çeneni. Topu yakala. Boynundan tut. Hop. Arkaya getir. Şöyle uzat çeneni. Yakala topu. Hop arkaya. Şöyle şöyle de yaptığında biraz uzama oluyor. Hafif hafif şöyle uzat. Bir daha uzat çeneyi. Yakala topu. Hop. Hatta yandan göstereyim isterseniz. Şöyle. Mesela. Çeneyi uzat. Topu yakala. Hop. Arkaya getir. Evet. Şimdi gene dik duralım. Şu elimizle şunu şöyle tutalım. Çenemizi omuzumuza getireceğiz. Yani omuzu şöyle çevirelim. Omuzumuza değdirmeye çalışın. Şuradaki kasımız uzayacak. Bak. Şöyle tam değmiyor tabii ama değdirmeye çalışalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Biraz bekleyelim. Şöyle iyice gerildi. Şimdi yavaşça aşağı indirelim çenemizi. Şöyle yuvarlayalım. Öne gelelim. Ve omur omur sayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Evet, şimdi şurayı tutalım. Gene başımızı yana çevirelim. Ve şöyle çenemizi omuzuma, sol omuzumuza değdirmeye çalışalım. Bakın şurada bayağı bir gerilme oluyor. 1. Bütün esnemeyen kasları esnetiyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Bekleyelim biraz daha. Şu yavaşça dönelim. Ve şöyle yavaşça omur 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 yukarı kalkalım. Evet, boynumuz uzadı. Evet, bugünlük bu seri bu kadar yeter. Ben zaten kısa kısa gösteriyorum size. Kolayca yapabilir. Sabahları uyanınca mesela veya akşam yatmadan önce yapın. Günde 10 dakikanızı kendinize ayırın arkadaşlar.
Bu seriyi yapmaya çalışın. Hatta bir ay deneyin işte. Başta söylediğim gibi bir ay deneyin. Farkı bana yazın. Resim çekin, fotoğraf çekin. Farkı bana yazın. Memnun kalacaksınız. Ben kendi deneyimleyip ve memnun kaldığım şeyi size de anlattım. Daha ne istiyorsunuz arkadaşlar? Yapın, deneyin, genç kalın, dik durun. Daha ne olsun? Hadi bakalım. <laughs> Hoşça kalın.